Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi İBİS Paint nasıl kullanılır bunu göstereceğim arkadaşlar. İBİS Paint bir çizim uygulaması. Şöyle altta gördüğünüz gibi çizimler yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu uygulamanın ücretli hali de var ama ücretli halini göstermeyeceğim bugün sizlere. Ücretsiz halini böyle çizimler yapabiliyorsunuz. Bence gayet güzel bir uygulama. İlk başta bu arada App Store, Play Store, yani Samsung, iPhone fark etmiyor. Her şeyde yükleyebiliyorsunuz yani. Şimdi ilk başta size App Store'da göstereyim be. Evet arkadaşlar, App Store'da böyle görünüyor arkadaşlar. Yani şöyle İBİS Paint yazıyorsunuz gördüğünüz gibi. Karşınıza çıkan ilk uygulama olacak. Ee, bakın aç diyorum buradan. Açılıyor. Şimdi buradan arkadaşlar resim çizmek için, pardon çok hızlı gittim. Buradan galerime basıyoruz arkadaşlar. Bakın şurada yerel galeri, online galeri falan var. Buradan kendi galerimize tıklıyoruz. Ve galerim, galerimde üç şey varmış. Ben bunları örnek olarak yapmıştım. Bakın burada Winnie Pooh denedim. Bu çok tatlı ya. Ama burada bir, burada, <laughs> burada bir renk uyumsuzluğu yaşadım. O yüzden değiştirdim orayı. Ee, buradan galerim üç yazan yer var ya. Bunun sağ tarafında hemen mavi bir artı işareti var. Oradan tıklıyoruz. S D boyutunu seçiyoruz. Ben yani böyle seçiyorum. Size kalmış bir şey tabii ki. Nasıl istiyorsanız öyle kullanın. Şu an fırça da zaten otomatik olarak fırçayla geliyor arkadaşlar. Bakın böyle çizebiliyorsunuz istediğiniz gibi. Şimdi bunun opaklığını indirelim. Bir dakika şöyle sileyim bunu. Mesela kalemin opaklığını şu şekilde indirebiliyorsunuz. Bakın şöyle oynadığım yer var ya, şu an görüyor musunuz? Bakın şu an opaklığı bu şekilde. Ay pardon. Bunu indirdiğiniz zaman opaklığı şu şekilde olacak. Yani bir bakıma griye dönüyor. Ama opaklığı indirmek griye döndürmek değil tabii ki. Ne kadar azaltırsanız o kadar. Mesela şu an sıfıra indirdim. Üst üste çizdiğiniz zaman da bu arada renkler, renk geçişlerini sağlıyor. Normal resim kalemi gibi yani. Ee, şimdi şu, e, nasıl silgiye geçebileceğinizi göstereyim. Bunu çizdiniz ya, mesela silmek istiyorsunuz şu e, E kısmını, kuyruğunu. <laughs> Buradan bakın silgi kalem değiştirme yeri var. Silgiye geçiyoruz arkadaşlar. Buradan silginin boyutunu biraz küçülteceğim. Ve buradan silmek istediğiniz yeri rahatlıkla silebiliyorsunuz. Mesela büyütelim. Şöyle dikkatlice bir silelim ama çok büyüttüm, pardon. Şöyle küçük yapıp dikkatli bir şekilde ayrıntıları düzeltebiliriz arkadaşlar mesela. Ee, burada silginin, pardon, şuradan kaleme geçelim. Kalem türleri burada var. Yani istediğiniz tür çizebilirsiniz. Mesela zarif kalem neymiş, ilk defa kullanıyorum. Vay, çok iyiymiş. Bunu ilk defa kullandım. Neyse şurayı bir silelim. Ee, kalemle silgiyi anladıysak arkadaşlar lekeyi göstereyim size. Bir dakika. Lekede diyelim ki kırmızıyı seçtik. Pardon, kalemin türünü değiştirmeyi unuttum. Ee, bunu, bunu seçelim. Bir dakika.
Şimdi diyelim ki kırmızıyı seçtik ve boyadık böyle. Diyelim saç çiziyoruz. Saç çizelim aynen, bir dakika. Hop. Pardon. Şöyle bir saç çizdik diyelim. Şu an çok kabaca yapıyorum. Şöyle bir saç çizdik. Şimdi saçın saç, saçın <laughs> saçı şöyle aralarına siyah geçişler yapmak istiyoruz. Yani tel, tel gibi görünmesi için. Şöyle buradan bakın kırmızı yere tıklıyoruz. Buradan siyahı seçip buradan büyüklüğünü kısaltıyoruz. Ve böyle çizgiler çekiyoruz arkadaşlar. Yani bunu şu an çok kabaca yapıyorum. Siz daha özenerek yapın yani. Buradan fırçanın iki tane altında leke var gördüğünüz gibi, şöyle göstereyim. Lekeye tıklıyoruz arkadaşlar. Böyle dağıtma işlemini kolaylıkla yapabiliyoruz. Dediğim gibi bu genel... Pardon, çok kaba oldu. Bunu böyle genellikle şeyde kullanıyorlar. Bir dakika şunu da indireyim. Bunu genellikle şeyde kullanıyorlar. <laughs> Saç yaparken dediğim gibi. Ama tabii her yerde kullanabilirsiniz, istediğinize bağlı. Böyle işte yapabiliyoruz. Ya da bunu e, iki tane rengi karıştırmak için kullanılıyor. Mesela şöyle bir mavi çizeyim. Şimdi bu kırmızı ile maviyi karıştıracağız arkadaşlar. Lekeye tıklıyoruz. Bir dakika büyüteyim. Bakın böyle mavi tutarsak kırmızıya getiriyor. Kırmızıdan tutarsak da mavinin olduğu, olduğu yere getirebiliyoruz. Bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani istediğiniz şeyi. Hatta böyle yin yang türü bir şey de yapabilirsiniz. <laughs> Çok güzel oluyor böyle. Buradan böyle çekip hop. Çekip böyle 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 böyle. Neyse çok konuşmayayım. Buradan ay. Ah pardon. Silgiyi alalım. Şimdi bitireyim. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şimdi arkadaşlar ne göstereyim? Bulanıklaştırmayı göstereyim. Diyelim ki çizdiniz arkadaşlar. Bunu bulanıklaştırmak istiyorsunuz. Çok basit. Bulanıklaştırmayı tıklayıp hop bulanıklaştırıyorsunuz. Bunu genelde arka plan yaparken kullanıyorlar arkadaşlar. Ee, yani bu da böyle. Başka ne var? Ha, boya kovasını göstereceğim. Boya kovasında çok bir şey yok. Diyelim bir şekil çizdik böyle. Üstüne de şöyle bir şey yapalım. Sonra bunları lekeyle karıştıralım. Yani böyle bir şekil çizdik diyelim arkadaşlar. Şimdi boya kovasına tıkladıktan sonra bakın özelliğin hemen yan tarafında şöyle çizerek göstereyim size hemen. Bir dakika göstermek istiyorum. Şöyle şurada hemen bakın hop gösterdiğim <laughs> yerde. Buradan boya kovasına tıklıyoruz arkadaşlar. Bir dakika şunu silmem lazım ama. Ay.
Oo, çok sildim, çok sildim, çok sildim. Ya arkadaşlar böyle bir şekil çiziyoruz. Pardon. Buradan boya kovasına tıklıyoruz. Ve şöyle tıkladığımız zaman bakın bir dakika geri alayım birkaç tane. Buradan rengini seçelim. Mesela arka, arka planı ne renk yapmak istiyorsunuz? Mesela ten rengi olsun ama yok, ten rengi kullandık. Şunu seçtim. Bakın herhangi bir boşluğa tıkladığınız zaman, beyaz yerlerin herhangi bir yerine tıkladığınız zaman arkadaşlar e, şeklinize dokunmadan arka planı direkt pembeleştiriyor. Mesela şurayı da, pardon, şurayı da yapalım. Bakın boşluklara tıkladığınız zaman, ya illa boşluk olmak zorunda değil. Nereye yapmak istiyorsunuz oraya tıklıyorsunuz. Mesela siyah yere tıklayınca orayı da yapıyor. Ya hiç fark etmiyor yani seçtiğiniz yer ama nereye tıklarsanız orayı tanımlayıp seçiyor yani. Şimdi bir sileyim. Ee, tuvalden de arkadaşlar bildiğiniz gibi ya kenarlık falan seçebiliyorsunuz. Ee, yazıdan da yazı yazıyorsunuz. Ben kement kullanmıyorum. Daha doğrusu ne işe yaradığını bilmiyorum. Böyle bir şeyler yapıyor. <laughs> Çok garip ya. Yani ne bileyim ben kullanmıyorum. Kullanmayı da düşünmüyorum yani. Ben bu olmadan da iyiyim yeterince. Ee, pardon. Şimdi başka ne var? Başka bir şey yok arkadaşlar. Şimdi göstermek istediğim şey de e, çizim yapmak. Çizim yapmanın iki yöntemi var arkadaşlar. Bu iki yöntemden birincisini kullanmanız en ideal. Çünkü dijital çizim, kağıda nasıl resim çiziyorsunuz, dijital çizimde de aynısını yapıyorsunuz. Bu teknolojik olarak yapılan bir şey. Yani hiç farkı yok. Birinci yöntem direkt bir yere bakıp ya da işte çizmek istediğiniz şeye bakıp oradan çiz, direkt çiziyorsunuz arkadaşlar kafanıza göre. İkinci yöntem de şimdi göstereceğim. Bu genellikle yeni başlayanlar için ideal bir yöntem. Profesyonel olanlar tabii ki de bunu kullanmıyor. Çünkü eğer yeni başlayacaksınız böyle çizim yapmaya, ikinci yöntemden başlayın. Ama üçüncü, dördüncü denemelerinizde bunu kullanmayı kesin yavaş yavaş. Çünkü o zaman çok alıştırırsınız kendinizi ve bu iyi bir durum değil. Şimdi birinci yöntem normal arkadaşlar, bakıp çiziyorsunuz yani. Mesela buradan fırçadan göstereyim hemen. Çizim yapmak için buradan keçeli kalemi seçiyorum ben hep. Yani keçeli kalemle çiziyorum. Buradan arkadaşlar kaba çizeceğiniz, kabasını çizeceğiniz için opaklığı otuz beşe falan getiriyoruz. Böyle büyüklüğünü de istediğiniz kadar küçültebilirsiniz. Buradan istediğiniz kişinin resmini, istediğiniz nesnenin, kişinin falan nesnesini çiziyoruz. Böyle yapabilirsiniz yani. Şimdi gelelim ikinci yöntemi göstereceğim arkadaşlar. Bu kolay bir yöntem aslında. Yani kolaya kaçmak gibi bir şey ama göstermek istedim. Yani çünkü diyorlar ki aa bunu sen çizmedin. Evet ben çizmedim yani çünkü Biraz kopya gibi görünecek. Neyse şimdi geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar ikinci yöntem için Pinterest'e gidip böyle kendinize küçük şeyler araştırın bulun. Yani ben avokado yazdım mesela, çok tatlı şeyler geldi. İlk başta böyle insan çizimleriyle falan başlamayın çünkü sizi çok zorlar. Mesela bunu indiriyoruz arkadaşlar. Ben indirdim, o yüzden indirmedim şu an. Böyle tatlı şeylerle başlayın çünkü insan çizimleri sizi zorlayabilir ilk başta başlayanlar için. İlerleyen zamanlarda kullanabilirsiniz. Yani şöyle çizimler kullanabilirsiniz mesela. Bunlar hoş olur. Yani böyle çizip yapabilirsiniz. Ariana Grande var mesela burada. Bunlardan da yapabilirsiniz ama biraz ilerleyen zamanlara vakit ayırırsınız daha iyi olur. Şimdi Pinterest'ten bulup indirdiğimiz şeyleri göstereyim size. Arkadaşlar İBİS Paint'e tekrar giriyoruz. Buradan seçiyoruz tekrar. Burada bakın görüyor musunuz? Burada bir katman işareti var. Bir yazıyor üstünde. Buraya pardon tıklıyoruz. Ve buradan bakın bir kamera işareti var. Görüyor musunuz? Kameraya tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan karşınıza fotoğraflar geliyor. Buradan avokadoyu seçiyoruz. Seçtiğimiz avokadoyu. Ve buradan istediğimiz kadar büyütüyoruz. Büyütmeniz önemli, yani büyütün. Buradan iptale tıklayayım bir dakika. Şimdi oldu ya arkadaşlar. Buradan bakın ikinci katmana tekrar bakıyoruz. Burada bir A işareti var. Gördünüz mü? yüzde yüzün yanında hemen sol tarafında. Bakın şu an oynadığım yerden. Opaklığı değiştiriyoruz arkadaşlar. Ee, elli dört yapıyorum ben genelde. elli beş, elli dörtte kullanıyorum. elli dört, elli dört diyorum, elli bire gidiyor ya. Aman elli üç olsun. <laughs> Sonra arkadaşlar çok önemli bir nokta söyleyeceğim. Elimize fırçayı alıyoruz. Zaten fırça varmış. Buradan birinci katmana tıklıyoruz arkadaşlar. Kesinlikle bunu yapmayı unutmayın. İkinci katman değil, birinci katmana tıklıyoruz arkadaşlar. Ve bunu şöyle yaklaştırarak, bir dakika. Siyahtayım. Bakla arttırdım. Bakın şöyle üstünden geçiyoruz. Ya şu an çok net şey yapmıyorum. Bakın böyle bu şekilde geçiyoruz arkadaşlar üstünden. Bu şekilde her yerden geçip ben geliyorum tekrar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi geçtim. Şimdiki aşama çok basit. Buradan hani katmanı ayarlamıştık ya, o katmana tıklıyoruz. İkinci katmanı seçip buradan pardon ikinci katmanı seçip buradan delete'e yani sile basıyoruz. Ve karşınıza çizdiğimiz resim geliyor. Çok güzel. Şimdi yapacağımız şey şu. Bir dakika, boya kovasına giriyorum. Renkleri kafanıza göre ayarlayabilirsiniz. Ben öyle yapacağım. Şimdi koyu yeşil buradan ayarlamıştım. Bakın buraya tıkladım. Ve tıkladığım gibi gayet güzel bir şekilde yaptı. Şimdi buradan yeşilin bir açık tonunu kullanacağım.
Bakın bu renk iyi bence. Şimdi bu, pardon. Bu rengi yaptık ya arkadaşlar. Bunu burada herhangi bir renk yok. Yani bununla alakalı bir renk yok. Bunu buradan tutup hop buraya ekliyoruz. Çünkü rengi kaybetmememiz lazım. Buradan o rengi seçip buraya tıklıyoruz. Bence bu çok güzel bir özellik. Sonra buradan sarının bir tonunu ayarlayacağım. Çok cırtlak olmasını istemiyorum. Bir dakika, buradan şunu buraya ekleyelim. Hop oldu. Ay çok güzel oluyor yalnız. Şimdi buradan kahverenginin bir tonunu ayarlayacağım arkadaşlar. Kahverengi de nasıl ayarlayacaksam artık. Şöyle iyi mi? Ay yok, çok koyu oldu. Bir dakika. Şöyle biraz açalım. Şöyle yok. Ya oldu gibi yani. Bir dakika, bir geri gelelim. Ya siz bunu kafanıza göre ayarlayabilirsiniz. Tabii ki size kalmış bir şey. Bir dakika, siyah üzerinden yapsak. Siyah. Şöyle. Heh, aynen. Aa çok koyu oluyor ya. Çekirdek ne renktir ki? Kahverengidir. Ee, şu işte ya, şu. Şunu alalım bir koyalım şuraya. <laughs> Yok. Çok berbat oluyor. Neyse ben bunu bir ayarlayayım, geliyorum. Evet arkadaşlar, bu renk yaptım. Ya ben kapatınca tekrar bir şey yaparım da şu an çok didiklemek istemedim. Şimdi siyahı seçiyorum. Direkt buradan seçeyim işte. Buradan gözleri e, siyah yapalım. Yanakları kırmızı pembişli bir şey yapacağım şöyle. Hop, çok tatlı oluyor. Şuradan dilini de öyle yapacağım. Kenarları nasıl yapsam? Kenarları da şöyle şunun tondan yapacağım bir dakika. Bu ağzın içi böyle olsun. Şuradan ay tıkla onu. Yok, olmadı. Buraya açık bir kahverengi tonu. Bu arada kahverengiyi şöyle yaptım. Buradan şöyle bir turuncu tonunu ayarladım. Sonra buradan açtım biraz. Ve böyle oldu. Böyle arkadaşlar, çok tatlı bir şey oldu. Ya tabii ki böyle tabletinizin kalemi varsa çok daha rahat olur. Ama kaleminiz olmayınca da bu kadar oluyor. Bakın şurada bo- beyaz boşluk kalmış. Ay pardon. <laughs> Şöyle yapacağım arkadaşlar. Şuradan kalemi seçeceğim fırçadan. Burayı aldım. Buradan boyuyorum. Oradaki çizginin görünmesine de gerek yok. Buradan iyice yaklaştırıp boyadım. Ve bam! Artık eser kalmadı. Çok güzel oldu arkadaşlar. Yani bunu P N G şeklinde kaydedebiliriz. Kaydettik şu an galerimizde. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım yararlı olmuştur. Benden bana soracağınız sorular varsa yorumlara bırakabilirsiniz. Hepsini cevaplayacağım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.